Ne dedik? Biz bu oyunu baştan oynayacağız dedik. O zaman ne yaparız? Baştan oynarız. Buradan continue. <clears throat> Eski save'den devam. 2,5 saat boyunca Chapter 1'de durmadım tabi. Chapter 5 bitti, ondan sonra geçtik oraya tekrar. Şimdi açılsın. Sonra buraları çevirmeyeceğim bu arada. Çevirdim zaten ilk oynayışımda. Bir daha çevirmeyeceğim. Ben bunu niye açtım? Şundan dolayı.
All right, Joey.
<laughs> Bak gördün onu.
I'm here.
Ama sussun be.
Let's see if we can find what you wanted me to see.
Şimdi buraya tekrar geldik. Abi bu oyunda bak. Geri dön. Buraya hani hapishanede yazarlar ya bu kadar günüm geçti diye böyle. Al bu. Çıkış. Ne? Makineyi açma. Üzgünüm dostum. Buraya da yazmışlar. Evet, full oyunu böyle oynayacağız abi. Oyunu full bununla oynayacağız. Tekrar. Bak mesela burada ne var? Joy Driven hiçbir şeyi bak. Joy Driven stüdyoları. Joy Driven hiçbir şeyi. Hiçbir şey yokmuş. Merhaba. İlk oynayışımda da kapatmıştım. Yine kapattım. Gereksiz elektrik. Bakalım. Buralarda neler var? Burada doğmuştu. Bendy'den bahsediyor.
Hey, here's my old desk.
Oraya gitmeyeceğim şimdilik.
I wasted so much time in this chair.
Evet. Bu birazcık daha uzun sürebilir bu arada burada bölümler. Daha fazla araştıracağım ya bir tık. Ama burada ne? Ha, burada bir şey yok. Şurada bir şey var mı? Death in every direction. Her yolda ölüm var diyor. Ama bak burada hayaller gerçek olur. Bütün hayaller gerçek olmaz diyor bunu açınca. Gizli mesajları okumanı sağlıyor işte. Aç kapıyı. Açmıyor. Elinde bu varken etkileşime giremiyorsun. O sıkıntı. Bakalım buralarda neler var. Selam. Burada bir şey var mı? Yok. Wow. There never was a choice.
This lift could use a few dry cells.
Hiçbir seçenek yoktu ki diyor. Ver. Zaten ne olacağı falan belli. Şöyle.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Tamam, burada tekrar izleyelim. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Geldi. Geri dönelim. Geliyor kral. Bak o gözümün önünde açıldı bu sefer. Bakalım buralarda neler var. Burada bir yer. Buralara bir şey. Oo, korkma diyor. Niye korkmayayım? Hı hı. Dolaştım, döndüm, evet.
All right, how do I get this to Work.
Tamam. Şimdi eşyaları alacağım. Oo, bunu buraya kim koydu?
Who put this here?
Aa, bu ne? O kalpsiz birisi.
Oh my God. Joey, what were you doing?
O kalpsiz birisi de she's diyor yani bir tane kızdan, kadından bahsediyor. Ama kimden? Şuraya girelim. Var mı burada bir şey? Burada bir şey yok. Yok. Burada hiçbir şey yok. Buralar temiz. Ver. Hı. Buradan gir. Burada bir şey var mı? Burada olması lazım. Geldim.
I better get overtime for this.
Bunu oynamıştım zaten. Bir de oynamayacağım. Ver bunu. O tarafta bir şey yok. Allah Allah. Daha fazla mesaj yok mu ya? Çok az mesaj var burada. Tamam. Dolaşmaya devam. Burası kapandı. Aynen ver. Listening and always watching. Dinliyor ve her zaman izliyor. Ver. Yok. Tamam. Şimdi buralarda da bir şey yoktu. Dinleme yerlerini dinleyeceğim. Dinleme yerlerini dinleyeceğim bu sefer ama dinleme yerlerini dinlemek oraları çevirmem. Çok uzun oraya çünkü ya. Bakalım burada bir gizli mesaj.
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
Hı.
Guess it took a few people to replace me.
Ver. Burada bir mesaj yok. Aha. Birazcık <laughs> özel alan alabilir miyim? Evet. Tabii. Adam tuvalette adamı dikizliyoruz. Olmuyor. Burada da bir şey yok. Burada doğmuştu evet. Birazcık daha uzun sürer dedim. Daha kısa sürdü. Sadece 5 dakikalık chapter mı olur ya? Bildiğimiz için bak. Koştura koştura yapıyorum şu an. Zaten chapter'daki her yerde geçtik. Şöyle dönelim. Bir tane daha dönelim. Bir de sağa dönelim. Şimdi bak. Buralarda bir şey yok, değil mi? Buralarda gizli mesaj yok. Şimdi ben bunu dinleyeceğim. Konuşmayı sadece dinleyin.
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company. The animations sure aren't being finished on time anymore, and I simply don't see why we need this machine.
Ne demek bitmiyor?
It's noisy, it's messy, and who needs that much ink anyway?
Makineye gerek yok diyor. Bu kadar mürekkebe kime ihtiyacı olur ki diyor.
Also, get this. Joey had each one of us donate something from our workstation.
Hı.
We put them on these little pedestals in the break room.
To help appease the gods, Joey says. Keep things going. I think he's lost his mind. But hey, he writes the checks. But I tell you what, if one more of these pipes bursts, I'm out of here.
Bence çıldırdı. Joey'den bahsediyor. Bence çıldırdı. Ancak işin sonunda parayı o veriyor. Ancak yine de söylüyorum ki <laughs> Peekaboo. Ancak yine de söylüyorum ki eğer bir boru daha patlarsa ben gidiyorum, giderim diyor da Peekaboo. Hani buradan geliyor diye ben de <clears throat> ona bir gönderme yapmış. Merhaba. Burada bir şey yok mu ya? Niye almadım ben? Mürekkep makinesinin oradakini almadım değil mi ben? Ve burada nasıl bir şey yok? Hiç gizli mesaj falan. Oha. Evet, mürekkep makinesinin oraya geri. Geri gidiyoruz. Yeni gelmedik, geri gittik falan. Geri geldik ya. Hı hı. O bunu içmemişim, ver. O beleş, beleş. Afiyet olsun bana. Şimdi mürekkep makinesi yanına evet uğramadım. Oraya uğramam lazımdı. Oraya uğramadığım için şimdi buraya baştan geldim. Ne haber? Ver.
Okay, that's all of them.
Evet, hepsi tamamlandı. Burada bir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Mürekkep makinesinin oraya geri dönelim. Koş koş. Korkma diyor. Ben neden korkacağım? Şimdi. Koy. Koy. Koydum. Ya bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy.
Now I just need to get the ink flowing somehow.
Hı hı.
Should be a switch around here somewhere.
Evet, bunu biliyoruz.
Then I can start up the main power.
Güzel. Restoring pressure. Hallederiz abi. Basıncı tekrardan başlat. Şimdi oraya geri döneceğiz. Bu chapter'ın da uzunluğu bu. Şimdi. Evet. Yani bak Peekaboo dedi ya bak. Aha bu. İşte bak Peekaboo. Bundan sonra korkmuyoruz zaten. Buraları biliyoruz. Oo, ne haber? Ben şöyle projeksiyonu kesmeden. Koş. Hop. İğrenç bu var. <laughs> Üzerine mürekkep yağıyor. Hoş olmazdı. Şimdi mürekkep makinesinin oraya geri döneceğim. Aa, uğraş dur. Uğraş dur. Ne yapacağız artık yani?
Ben bayağıdır video çekmiyorum ya. 2 gün oldu. <laughs> Kurstan ötürü. Hop, nereye gitti? Gitme. Aha, gel. Hazırı ver. Ver hazırı. Haydi bismillah. Ve bu sefer çok daha ilginç bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Buradan dönüyorsun abi. Bunu mürekkep makinesini çalıştırdıktan sonra yapabiliyorsun. Buraya kim gülüyor şimdi? Aynen bak. Buraya gelin. Burası nasıl karanlıklaştı. Ve buradan hop.
What the heck is this?
Bu da ne böyle? Easter egg bunlar abi. Devilishly handsome. Şeytani bir şekilde yakışıklı. Şimdi bu yapımcının yaptığı easter egg'ler her chapter'da var bunlardan. Bu ikinci oynanışımda her chapter'dakilerin yerini ve nasıl ulaşılabileceğini göstereceğim. Bundan sonra gizli mesaj kalmadı buralarda. Hocam mürekkep makinesinin yanına gidelim. Gidelim. Değil mi? Gidelim. Hani niye gitmeyelim ki? Geldik geldik. Hop zıpladım. Ben de Allah. Hoppa. Hoppa. Sakin ol. Bir de burada Bendy gelmiyormuş ya. Ben burada geliyor sanıyordum, gelmiyormuş. Wow wow. Her zaman düşüyorum. Başka bir gizli mesaj. Yok. Şimdi şunu da dinleyeceğiz abi. Şunu ver. Dinleyin.
It's dark and it's cold, and it's stuck in behind every single wall now. In some places, I swear this godforsaken ink is clear up to my knees. Whoever thought that these crummy pipes could hold up under this kind of strain either knows something about pressure I don't, or he's some kind of idiot. But the real worst part are the noises the system makes, like a dying dog in its last legs.
Basınca karşı koyamamasından bahsediyor şu an.
Ain't no mistake, this place, this machine, and this whole darn thing, it just isn't natural. You can bet I won't be doing any more repair jobs for Mr. Joey Drew.
Emin olabilirsin ki Joey Drew Bey için bir daha hiçbir tamirat yapmayacağından bahsetti. Uzak dur diyor. Aşağı doğru iniyoruz. Ya buralarda hiç mesaj yok mu ya? O zaman ben bu oyunu boşa mı oynuyorum? Adımına dikkat et. Evet, merdivenden düşmek istemeyiz. Hı hı. Selam. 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 Ver.
Gitti mi? Açıl abi. Bakalım. Aha. Bak yaratıcı bize yalan söyledi demek yine bu sefer Joey bize yalan söyledi diyor.
This will definitely come in handy.
Çünkü onlara yalan söyleyen Joey'di değil mi? Yani yaratıcı Joey sonuçta. Kır abi. Kır abi. Baltayı çok seviyoruz. Kır abi. Var mı buralarda bir şey abi? Yok abi. Kır abi. Devam et. Kır. Daha kır. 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 Var mı? Hiçbir şey yok. Kır. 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 Aç. Oha. Bak abi. Norman Grant. Norman ve Grant ölmüş bunlar abi. Semih'e merhaba de. Allah. Ne oldu abi? Bittik abi. Chapter 1 bitti. Chapter 2'leri de daha sonra yapacağım. Hepsini aynı videoda mı yapacaktım? Öyle bir dünya yok. Hadi görüşürüz.